Merhaba arkadaşlar. Bugün doğruların birbirlerine göre durumlarından bahsedeceğiz. Doğrular öncelikle birbirleriyle kesişiyor olabilirler. İki doğru eğer birbirleriyle kesişiyorsa bu kesişen doğruların ortak bir noktasından bahsedeceğiz. Eğer iki doğrunun ortak noktasından bahsediyorsak yapmamız gereken şey ortak çözüm yapılır. Yani denklemleri taraf tarafa toplayıp çıkartarak kesiştiği noktayı, yani işte bu noktaya A diyelim, A noktasının koordinatlarını buluruz. Bu konuyu örnek üzerinden anlatmanın daha faydalı olduğunu düşündüm. Şöyle ki x eksi 2y eşittir 6, x artı y eşittir 12. Diyorum ki üstteki denklemi eksiyle çarpsak, şöyle yapalım. Eksiyle çarptığımızda şurası artı, burası da eksi oldu. Bu durumda x'ler gittiler. Diyoruz ki 3y eşittir 6, y eşittir 2. Denklemlerden bir tanesinin yerine 2'yi yazalım. Şöyle geldim buraya. X artı 2 eşittir 12, x eşittir 10. Yani biz kesişim noktamızı, yani şu A noktasının koordinatlarını 10'a 2 olarak bulmuş olduk. Tabii ki bu bizim karşımıza çıkma ihtimali olan sorulardan sadece bir tane aşama olacak. Bunu unutmayalım. Tabii ki çok aşamalı sorular karşımıza çıkacaktır. Bu aşamalardan biri. Bu aşamalara adım adım hakim olduğumuzda da başarıya ulaştığımızı göreceğiz. Hemen bir tane örnek üzerinde görelim arkadaşlar. Şöyle ki iki tane doğru verilmiş. D1 doğrusu ve D2 doğrusu. Arada taralı olarak bir bölge verilmiş. Görüyorsunuz değil mi şu bölgeyi? Bu bölgenin alanını soruyor bize. Şöyle ki ben eğer şu kesişim noktalarının koordinatını bilirsem, kesişim noktalarının koordinatını bilmek demek işte şu yüksekliği bilmek demektir. Ben bu tabanı biliyorum. Tabanı 2. Üçgende alan taban çarpı yükseklik bölü 2 olmayacak mı? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani benim bu doğruların kesişim noktasını bulmam demek, cevabı bulmam demektir diyebiliriz. Hemfikirizdir umuyorum. Şimdi hemen doğru denklemlerimizi yazalım. Doğru denklemlerini şöyle yazıyorduk. Hatırlayın lütfen. Bunu yazmanın birkaç tane yolu var tabii ki ama Burada işimize gelen en kolay yolu şu. Koordinatları kestiği noktaları bilinen doğru denklemi. Tabii ki y eşittir mx artı n'den veya y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 istediğimiz yoldan yapabiliriz. Bu soru için bunu yapmak biraz daha kolay geldi bana. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1. Paydalarını da eşitleyecek olursak bunu 2 ile çarpalım. Bu eksiyi de bunun başına almış olalım. Eksi x artı 2y eşittir 4. Bu birinci denklemimiz. Yani D1 doğrusunun denklemi. Şimdi D2 doğrusunun denklemini yazacağız. Burada da x'i nerede kesiyor? 4'te. X bölü 4 artı y'yi nerede kesiyor? Yine 4'te. Y bölü 4 eşittir 1. Yani x artı y eşittir 4 çıktı. Bunları taraf tarafa toplarsak x'ler gittiler. 3y eşittir 8, y eşittir 8 bölü 3 oldu. Şimdi y'nin 8 bölü 3 olduğu yerde x artı 8 bölü 3 eşittir 4. X eşittir de 4 bölü 3 mü oldu arkadaşlar? Evet. Şimdi şununla yazalım. Ben artık buranın koordinatlarının 4 bölü 3'e 8 bölü 3 olduğunu biliyorum. Şimdi şurası x ekseni 4 bölü 3. Yani şurası 4 bölü 3 müymüş? Benim istediğim yükseklik de aslında zaten 4 bölü 3 çıktı bu durumda. O zaman buradaki taralı alan için taban çarpı yükseklik bölü 2. Bölü 2'ler gitti. Cevabımız da 4 bölü 3 çıktı diyoruz arkadaşlar. Umuyorum sıkıntı yoktur. Devam ediyorum bir sonraki durumumuzla. İkinci durum. Doğrular birbirlerine paralel ise bu doğruların hiçbir şekilde ortak noktaları yoktur diyoruz. Ortak noktalarının olmaması demek eğimlerinin de eşit olması demektir. Bakınız lütfen, iki doğru birbiriyle kesişmiyorsa bunların paralel olduğunu söylüyoruz. Yani eğimleri, bunun eğimine M1, bunun eğimine M2 dersek M1 eşittir M2 olacaktır. Yani A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 olmak zorunda. Ama arkadaşlar dikkat ediniz lütfen, C1 bölü C2 bunlara eşit olamaz. Çünkü eşit olduğu durumda doğrulara çakışıktır diyeceğiz. Yani Üst üste bulunan iki tane doğrudan bahsetmiş oluyoruz. Bunlar üst üste bulunan iki tane doğrudur ki burada iki tane denklem var aslında. A1x artı B1y artı C1 eşittir 0. Hemen üstünde bir tane daha var. A2x artı B2y artı C2 eşittir 0. Bunlar üst üste ya bütün noktalara ortak. Ya bunların bütün noktaları ortaksa işte bunlar çakışık diyoruz. Yani A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 eşittir C1 bölü C2 olacaktır diyoruz. Şimdi bir tane örnek görelim arkadaşlar. Burada doğruları birbirine paralelse iki farklı şekilde yapabiliriz. Biraz önce öğrendiğimiz gibi bu x'in başındaki sayının oranın, bu x'in başındaki sayı oranı, y'nin başındaki sayının oranı, y'nin başındaki sayı. Bunu yapabiliriz veya biz önceden beri bildiğimiz durum yani eğimleri eşitleyebiliriz. İki doğru birbirine paralelse dedik ki eğimleri eşittir. Ve eğim şöyle bulunur. Y'yi yalnız bırak, x'in başındaki sayıdır. Tekrar ediyorum. Y'yi yalnız bırak, x'in başındaki sayı eğimdir. O zaman burada bu işi yaparsak şu doğru için eğim y'yi yalnız bırakacağım, x'in başındaki sayı veya şu. Kısa yolunu şöyle de söylemiştim, hatırlayın lütfen. Denklem ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde ise eğimi birazcık daha hızlı. Tabii ki biz y'yi yalnız bırak x'in başındaki sayı diyebiliyoruz ama birazcık daha hızlı bulabilmek için x'in başındaki sayının y'nin başındaki sayıya oranı ama eksilisi d diyerek yapabiliriz. Güzel. Eğer bu şekilde yaparsam ben x'in başındaki sayının y'nin başındaki sayıya oranı ama eksilisi eşit olmalı diğer denklemin eğimine. X'in başındaki sayının y'nin başındaki sayıya oranı ama eksilisi. Bu eksiler artıya dönüştüler. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi a artı 2 eşittir 8. A eşittir eksi a eşittir 6. A eşittir eksi 6 diyeceğiz. Güzel. Sıkıntı yoktur diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum bir sonraki sorumuzla. Evet. 3x eksi 2y artı 1 doğrusuna paralel ve 2'ye 1 noktasından geçen doğrunun denklemi. Bakınız arkadaşlar, bu doğruya paralelse biz bu doğrunun eğimini buluruz.
Y'yi yalnız bırak, x'in başındaki sayıdır. Şöyle de yapabiliriz. X'in başındaki sayının y'nin başındaki sayı oranı ama eksilisi. İşte burası artı oldu. Eğim 3 bölü 2'ymiş. İşte bu doğruya paralelse bizim denklemini yazacağımız denklem doğrunun eğimi de 3 bölü 2'dir değil mi? Yazalım. Y eşittir mx artı n. Yani y eşittir 3x bölü 2 artı n. Ve bu noktanın üzerinden geçiyorsa bu nokta bu denklemi sağlar. X ve y'yi yerine yazalım. 1 eşittir 3 çarpı 2 bölü 2 artı n. Bunlar gittiler. N eşittir eksi 2 oldu. Denklemi yerine yazarsak y eşittir 3x bölü 2 eksi 2. İşte doğrumuzun denklemini yazmış olduk diyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Hemen devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Durumumuzla özür dilerim. Doğrular birbirine dikse, eğer doğrular birbirlerine dikse bunların eğimleri çarpımı eksi 1'dir arkadaşlar. Aslında bunların ispatlarını da göstermek mümkündü ama müfredattan kalkan bir konumuz var. Vektörler. Vektörler konusundan bunun ispatını yapabiliyoruz ama müfredattan kalktığı için o detaya girmenin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Sadece bunu bilmeniz yeterli diyoruz ki eğer iki doğru birbirine dikse eğimlerinin çarpımı eksi 1'dir. <clears throat> Artık biz eğim bulmayı çok iyi biliyoruz. Nasıl? Denklemi verilmişse y'yi yalnız bırak, x'in başındaki sayıdır. Veya noktaları verilmişse y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Evet. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hemen aşağıda bir soruyla bunu uygulayalım. Beraberce görelim. Ne demiş? Şimdi demiş ki eksi 3'e 4 ve 7'ye 10 noktalarına eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yer denklemi. Bakınız, soruyu öncelikle lütfen anlayın. Ne yapacağınızı şekil çizerek uğraşın. Kafanızda düşünüp de ben bunu nasıl yapacağım diye sakın boş geçmeyin. Mutlaka çizin, bir şeyler yapmaya çabalayın. Çünkü tırmalacıkça bir şeyler aklınıza gelecek. Ufak ufak kurallar öğreniyoruz aslında. İşte bu ufak ufak öğrendiğimiz kuralları daha komplike sorularda çizmeye çalışın, oluşturmaya çalışın. Demiyorum ki koordinat sistemini çizin, üzerinde gösterin. Hayır. Aklınıza gelecek şekilde bir çizin. Çünkü çizdikçe, uğraştıkça yavaş yavaş aklınıza gelecek. Güzel. Hemen bakalım. Bir tane şöyle, pardon yanlış çizdim. İki tane noktamız varmış.
Bir tanesi eksi 3'e 4 noktası ve diğeri de 7'ye 10 noktası. Şimdi diyor ki bize işte bu noktalara eşit uzaklıktaki yer şurasıdır mesela, değil mi? Belki şurasıdır çünkü burası da olabilir. Şurası da olabilir. Bununla bu yine eşittir. Belki şurasıdır. Bununla bu yine eşittir. Çünkü noktalara eşit olması yeterli bizim için, değil mi? Belki bununla bu eşittir. Belki şu noktayla şu nokta eşittir. Belki burayla burası. Bakar mısınız? Sonsuz tane nokta oluştu. Bakın. Ve bunların hepsi şununla şu, bununla bu eşit, bununla bu eşit. İşte bu eşitlikleri göre göre neye karar veriyoruz biliyor musun? Bu noktalardan aslında burada sonsuz tane var. İşte bu sonsuz tane noktanın birleşmesiyle oluşan yere geometrik yer denklemi denir. Sakın bu isim sizi korkutmasın. Geometrik yer denklemi sonsuz tane noktanın oluşturduğu denklemdir. Aslında bir nevi doğru denklemidir. İşte bunlar, çünkü bu sonsuz tane nokta doğru oluşturacaktır diyoruz. İşte bu noktalara eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri işte bize bu doğruyu verecektir diyoruz. Anlaştık mı? Bu işin mantığıydı. Bu şeklin aynısını bir daha çizeceğim. Soruyu sıfırdan anlatmaya başlayacağım. Sadece geometrik yer denkleminin ne olduğunu burada tanımlamak istedim. Hadi gelelim bakalım ne diyordu soru bize. Bir A noktamız vardı. Eksi 3'e 4. Şurada bir tane B noktamız vardı. 7'ye 10. Şimdi bunlara eşit uzaklıktaki noktadan bahsediyorduk. Eşit uzaklıktaki noktalardan bir tanesi bu. Ve diğerleri de biraz önce çizdiğim gibi şu şekilde midir? Ve diyoruz ki eşit uzaklıkta biz dakiyi biliyoruz. Dikkat edin. Eğer bununla bu, görünüz lütfen, şuraya, şuraya geçtim tekrar. Bununla bu eşit ve burası eşitse dakiyi hatırlıyoruz biz. Daki'den dolayı ikizkenarlık var. İşte bu kenarla bu kenar. Kenar ortay var. Açıortay ve dik olmalıymış. Açıortay ve dik. İşte bunun dik olduğunu buradan anladık. Güzel. Umuyorum sıkıntı yoktur. Şimdi arkadaşlar buna eşit uzaklıkta dediğimize göre işte şu orta noktanın koordinatları ne olacaktır? 7 artı eksi 3 bölü 2 yani 2'ye 4 artı 10 bölü 2 7. Doğru mudur?
Güzel. Şimdi bakınız. Şu doğrunun eğimine M1 diyelim. Bu doğrunun eğimine M2 diyelim. İki doğru birbirine dik ise biliyoruz ki M1 çarpı M2 eksi 1'e eşit. Şimdi M1'i bulalım. M1 dediğimiz şey eğim. Hatırlayın lütfen, iki noktasını biliyorsak biraz önce de tekrar etmiştik. Y'ler farkı bölü X'ler farkı diyebiliyorduk. Bu durumda 10 eksi 4 bölü 7 eksi eksi 3. Yani 6 bölü 10'dan 3 bölü 5'tir değil mi? Hemen yazıyorum. Burası 3 bölü 5 çarpı M2 eşittir eksi 1 ise M2 eşittir eksi 5 bölü 3 olacaktır. Sıkıntı var mı arkadaşlar? Şimdi bakınız. İstediğim doğrunun, işte bu doğrunun denklemini arıyordum ben. Eğimini biliyorum ve bir de noktasını biliyorum. Artık yapmak kolay. Y eşittir mx artı n. Mx artı n. Bu 2'ye 7 noktası bu denklemi sağladığı için yerine yazacağız ve denklemi sağlamalı. 7 eşittir eksi 5 çarpı 2 bölü 3 artı n. N eşittir 7 artı 10 bölü 3. Buradan da n eşittir 31 bölü 3 çıktı. Dolayısıyla denklemimizin son hali şudur. Y eşittir eksi 5x bölü 3 artı 31 bölü 3 çıktı. Evet. Bu kadar. Sıkıntı yoktur umuyorum arkadaşlar. Mutlaka bu soruların üzerinden mutlaka bir daha geçmelisiniz. Mutlaka unutmayınız lütfen. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada demiş ki arkadaşlar B noktası eksi 8'e 0. Yani şurası 8 noktasıymış. Eksi 8 noktasıymış. C noktası 5'e 0 noktasıymış. 5'e 0. Bakıyorum burada. Ya ben burada sanki daki görüyorum. Siz de görüyor musunuz? Daki. Şimdi KC uzunluğu nedir diye soruyor bize. Diyorum ki ben gelip hatta farklı bir renkle birleştirelim ki bunu. Şu çizgiyi çizsem şunu. Burada bir daki oluştu değil mi? Yani şu uzunlukla, yani şu uzunluğun adının 13 olduğunu, buranın da 13 olduğunu biliyoruz. Harika. Şöyle ki şuranın da 5 olduğunu biliyorum. Ah bakınız 13 13 olduğunu ikizkenarlıktan karar verdim. Buranın 5 olduğunu da soru bize vermişti zaten değil mi?
İşte şu taradığım üçgende AO uzunluğunun, hemen şuradan bir renk değiştirelim. AO uzunluğunun 12 olduğunu gördük. Harika. Şimdi diyoruz ki burada işte şu üçgende bir tane daha Pisagor yapacağım. Pisagor yaparak şu uzunluğun ne olduğunu söyleyebiliyoruz, değil mi? O uzunluğun ne olduğunu söylememiz neredeyse cevabın ne olduğunu söylememiz demektir. X kare eşittir 12'nin karesi artı 8'in karesi. X kare eşittir 144 artı 64. X kare eşittir 208. X eşittir buradan 4 kök 13 olacaktır diyoruz. O zaman işte şu ifade, şurası 2 kök 13, burası da 2 kök 13 oldu diyoruz. Peki bu uzunluğu nasıl bulacağız? Artık gerisi sadece ve sadece Pisagor, KC uzunluğunu bulmak. Ama ben buradan neyi bulacağım? Aslında hedefim KC'nin doğru denklemini bulmak. Doğru denklemini bulmak. Bunu yapacağız. KC uzunluğunu sormuş soru olarak ama bir taşta iki kuş vurmak için bunu yapmıştım. Görüyorsunuz ki bildiğimiz geometriden başka hiçbir şey uygulamadım. Pisagor yaptım, ikizkenar üçgen gördüm, dakiyi kullandım, cevabı buldum. Peki bu soruda şimdi bize neyi sorsun biliyor musunuz arkadaşlar? Bize desin ki KC doğrusunun denklemini yazınız. Bakınız ben KC doğrusunun denklemini kolay bir şekilde bulabilirim. Nasıl? Şöyle. İşte bu doğrunun, biraz önce şuranın biz 12 olduğunu söylemiştik değil mi? 12, 0'a 12 noktası. Ben bu doğrunun eğimini yazarım. Bu doğrunun eğimi y'ler farkı 12 eksi 0 bölü x'ler farkı 0 eksi eksi 8'den 12 bölü 8 yani 3 bölü 2. Sonra ben bunun eğimini biliyorsam 3 bölü 2 ise bunun eğimine de m2 diyelim. M1 çarpı m2 eşittir eksi 1 olmalıdır değil mi? Yani 3 bölü 2 çarpı m2 eşittir eksi 1. M2 eşittir eksi 2 bölü 3'tür. Hemfikir miyiz? Harika. Eğimini ve bir noktasını biliyorum. İster bu noktayı da biliyoruz. Burayı da kullanırız, burayı da kullanırız. Hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Y eşittir mx artı n. O zaman yazıyorum 0 eşittir 5 yazdım yerine eksi 10 bölü 3 artı n.
N buradan 10 bölü 3 çıktı ve denklemimizin son hali y eşittir eksi 2x bölü 3 artı 10 bölü 3 oldu diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim bu kısım için son sorumuza. İki tane doğru varmış. Bu doğrular y eşittir x doğrusu üzerinde dik kesişiyorlarmış. Arkadaşlar y eşittir x doğrusu üzerinde dik kesişiyorlarsa y'si x'ine eşitse kesişim noktalarına a'ya a diyelim veya eksi a'ya eksi a diyelim. İkisi de mümkündür. Şimdi diyoruz ki birinci doğrumuzun eğimini bulalım. Eğimi y'yi yalnız bırak x'in başındaki sayı yani eksi 2. O zaman bu doğrunun denk eğimi için m2 dediğimde bunlar birbirine dik ise m1 çarpı m2 eksi 1 yani eksi 2 çarpı m2 eşittir eksi 1 m2 eşittir 1 bölü 2. Yani doğru denklemimiz şu halde olacakmış. Y eşittir x bölü 2 artı n. Güzel. Arkadaşlar iki doğrumuz da bu noktadan geçiyor. Eğer bir doğru bir noktadan geçiyorsa o nokta o denklemi sağlar. Yazın yerine. Bakınız şu denklemi alıyorum. 2x artı y artı 12 eşittir 0. Bu denklemi sağlamak zorundaysa x ve y gördüğüm yerlere bunları yazarsam 2a artı a artı 12 eşittir 0, 3a eşittir 12, a eşittir eksi 4. Yani noktamız bizim eksi 4'e eksi 4'müş. Harika. Bu doğru da bu noktanın üzerinde olduğuna göre bunu sağlamalı. Yani eksi 4 eşittir eksi 4 bölü 2 artı n. Buradan n, şurası eksi 2 çıktı. Karşıya atınca burası da eksi 2 oldu. Denklemimizin son hali y eşittir x bölü 2 eksi 2 oldu diyoruz. Evet. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka lütfen bunların üzerinden tekrar geçin. Adım adım gide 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 bu olacak. AYT'de minimum 5 soru, bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.